Yeni CHP'yi konuşmamız lazım. Bakın yeni CHP dedikleri ne biliyor musunuz? Yeni CHP dedikleri aslında eski HDP. Ha. Valla. Özgür Özel bir şey söylemiş bir şehirde konuşurken düşük profilli vekaleten Ekrem İmamoğlu adına Cumhuriyet Halk Partisi Başkanlığı'na soyunmuş olan Özgür Özel şöyle söylüyor. Sıkışınca milli mücadeleden Atatürk'ten bahsederek alkış alarak ilerlenemez dedi. Hadi ya. Niye böyle söylediğini anlayacağız şimdi. Çünkü yeni CHP dedikleri aslında eski HDP'dir. Kim ne derse desin. Ben söyleyeyim sebebini. CHP'nin Osman Gazi İlçe Kongresi oldu. Orada delege varmış. Nedret Yayla'ymış adı da. Çıktı kürsüye ve HDP şeyini eleştirdi. Bak o videoyu verebilir misin Emre? Varsa ver izleyelim birazını. Sesini kıs mesela o videonun ya da duyalım.
Tamam mı? İşinize gelmiyor. Arkadaşlar lütfen karşılıklı konuşmayalım. O kendi
Bu adama niye bağırıyorlar biliyor musunuz? Bu adam orada kürsüde konuşan kim? Kürsüde konuşan Nedret Yayla. Diyor ki işte demokratların halini görüyoruz. Bir. İkinci cümlesi HDP ile iş tut sonra seçimleri kazan. Arkadaşlar bu halk aptal değil. Bu kafayla giderse biz seçim falan kazanamayız diyor. CHP'li delege sahneye çıkmış seçim çalışmaları yapıyorlar. Şimdi bu sırada da bak adamın başına neler geliyor. Yuhalanıyor. Ben atlaya atlaya gidiyorum vakit kazanmayayım, vakit kazanalım diye. Atlıyor, kürsüden inmek zorunda kalıyor. Salona getiriliyor. Önce eleştiriler şudur budur, salonda bağırış çağrışlar. Sonra da bu adamı salondan atıyorlar gördüğünüz gibi. Bu salondan attıkları adam ne demiş? Tekrar ediyorum. İşte demokratların halini görüyoruz diyor. HDP yani bir şey söyletmiyorsunuz diyor. Çünkü adamı bağırıyorlar. Adam HDP'yi eleştiriyor diye bağırıyorlar. HDP'li iş tut sonra seçimleri kazan diyor. Arkadaşlar bu halk aptal değil. Bu kafayla giderse bizim seçim falan kazanamayız diyor. Bunları söyledi diye bu delegeyi salondan da atıyorlar. Neden? Çünkü artık CHP'nin içinde HDP eleştirisi yasaktır. CHP yani yeni dedikleri bu yeni CHP aslında eski HDP'dir. Bakın ikinci örneği vereyim size. CHP'nin İstanbul İl Gençlik Kolları Başkanı iken terör örgütü PKK'nın Hendek terörüne destek olan bu Kenan Otlu diye birisi var. Bu Kenan Otlu ne diyor? Bu bakın hatta o dönem onun haberi çıkmıştı. O Kenan Otlu'nun haberleri vardı gazetelerde. Diyordu ki biz de bölgeye gidip hendeklerle savaşacağız diyor. CHP Gençlik Kolu Başkanı bu. Barikatlarda omuz omuza duralım diyor. Şimdi biz de bölgeye gidelim, PKK'nın yanında savaşalım, barikatlarda PKK ile omuz omuza duralım diyen birinin Atatürkçülerin yanında barınması mümkün mü? Değil. CHP'de barınması mümkün mü? Olmaması gerekiyor. Bu çocuk ne diyordu? Biz de diyor bölgeye gidip hendeklere savaşacağız. İşte bu çocuk. Bu bayağı bildiğin adam PKK'yı destekliyor. Ne yaptı CHP bunu? Maltepe ilçe başkanı yaptı. Yetmez dedi. Yarın da milletvekili adayı.
Evet, tamamı böyle olan kadrolarla konuşuluyor. Bu da size ikinci örnek. Bak, birinci örnek neydi? Bu delegeyi HDP eleştirdi, delegeyi sahneden attı. Hepsi birkaç günde olan meseleler. İkinci örneği söylüyorduk ben size. Neydi ikinci örnek? Bu HDP ile omuz omuz, PKK ile omuz omuza savaşalım, destek verelim diyen Gençlik Kolu Başkanı'nı ilçe başkanı yaptılar. Şimdi size üçüncü örnek Mansur Yavaş. Evet, Mansur Yavaş'la ilgili bütün CHP kulislerinde konuşulan şey şu: bu Mansur Yavaş'tan kurtulması lazım CHP'nin. Neden? Çünkü Mansur Yavaş CHP'li değil. Doğru mu? Doğru. Mansur Yavaş CHP'li değil. Ekrem İmamoğlu'nun CHP'li olmadığı gibi. Şimdi Mansur Yavaş CHP'li değil. CHP ile aynı yolda. CHP ile hiçbir konuda tartışmaz ama CHP'li değil. Şimdi bu Mansur Yavaş'ın CHP'li olmayışı kimi rahatsız ediyor? CHP'lileri mi? Yok canım. HDP'lileri rahatsız ediyor. Eski HDP'yi, yeni adıyla YSP'yi rahatsız ediyor. Hayır, Mansur Yavaş orada olmayacak diyorlar. Kim olacak? Bize yakın birisi. Kimden bahsediliyor şu anda? Levent Gök'ten bahsediliyor. Ya Levent Gök niye PKK'ya yakın olsun ki? Değil. Ama bak şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Neden HDP'li, yani CHP'yi yöneten HDP'li çevreler neden Levent Gök diyorlar? Çok basit. Çok Atatürkçü olduğu için mi? Değil. Çok CHP'li olduğu için mi? Değil. Şeyden daha CHP'li. Evet, Mansur Yavaş'tan daha CHP'li, doğru. Ve niye seviyorlar bu adamı yani? Niye istiyor HDP çevresi bu adamı? HDP çevresinin bu adamı istemesinin ABB'ye Mansur Yavaş yerine Levent Gök gel demesinin bir tane sebebi var. Zamanında İnsan Hakları Derneği meselesi. Evet, Levent Gök dediğiniz CHP'linin geçmişi İnsan Hakları Derneği'dir. İnsan Hakları Derneği'nin de PKK ile nasıl bir ilişkisi olduğunu, PKK adına neler söylediğini, hatta metinlerinde PKK'ya falan yazarken PKK'ye yazan, düşünün yani o derece örgüte yakınlığı olan, aslında örgütün propagandasını yapan İnsan Hakları Derneği, Levent Gök'ün geçmişi İnsan Hakları Derneği'dir. Dolayısıyla yeni CHP diye bir şey yoktur. Yeni CHP aslında eski HDP'dir. Peki bu yeni YSP ne o zaman? Yeni YSP marjinal, dezavantajlı gruplar siyaseti yapacak. Şu anda zaten orada pozisyon alıyor. Dezavantajlı gruplar siyaseti, adına yeşil denmesinin sebebi de o. Ekolojik feminizm yapacak çünkü Avrupa Birliği fonları o yönde. Bütün uluslararası terör destekleyicisi vakıflar, Alman vakıfları, Avrupa vakıfları ve Amerikan vakıfları, yani teröre para yağdıran vakıflar nereden, ne üzerinden para gönderiyor? Bu çevrecili eylemlere, güya hani çevreye destek, demokrasi bilmem ne desteği. Daha geçen gün Rockefeller'ın oğlu Rockefeller değildi. Neydi o baş şeytanın adı? O neyi açıkladı? Dedi ki işte biz Avrupa'dan çekiliyoruz dedi Açık Toplum Vakfı olarak. Seçimleri destekleyeceğiz bundan sonra. Oy verme, demokrasi falan onlara döneceğiz. Avrupa'nın bunlara ihtiyacı yok dedi. Birinci para çevreden geliyor. İkinci para LGBT'den geliyor. Üçüncü para dezavantajlı gruplar bilmem ne. İşte trans çocuk vardır diyenlerin haklarının korunması. Pedofili diyenlerin haklarının korunması. Eş değiştirme partilerinin Türkiye'de serbest olması gerektiğini savunanların korunması. Bunlar yeni siyaseti YSP'nin. Çünkü diyor ki eş değiştirme partileri var. Bu bizim özgürlük hakkımız. Devlet bunu yasaklıyor. Biz bunun barlarını, organizasyonu bilmemlerini yapmalıyız diyor. Amazon'da bu yönde çocuk kitapları var. Bu YSP'nin Girdiği siyaset yolu. Şimdi bu Amazon'da satılan bir kitap. Bütün Avrupa'da da satılıyor. Bilmem nerede satılıyor. Çocuk kitabı ve adam da reklamını yapıyor. Reklamını yaptığı kitap eş değiştirme ailelerin, çocukların buna nasıl bakması gerektiği, çocuklar da bu işin içine katılsın diyor. Yani bunun diyor eğitimini verelim diyor. Çocuklar da işte iki anne baba, burada da iki anne baba var. Bunlar birleşsinler. Bu arada da bunların içine çocukları da katılsın diyen adam. YSP'nin Türkiye'de yaptığı, yapacağı siyaset bu. Bunları dezavantajlı gruplar diyorlar. Pedofili bir haktır diyor. Bu işte dezavantajlı grup oluyor bunlar. Bak bu adam, yani son kareyi getirsene Emre, getirebiliyorsan ya da getirme, boş ver. Bu şimdi bu adam bunu anlatıyor. Şimdi bu YSP'nin yürüteceği siyaset, çevrecilik, ekolojik feminizm, pedofili, ondan sonra işte OnlyFans'ta bilmem ne. Bu şey gibi yani şimdi Armağan Çağlayan yeni bir propaganda yapıyor. Bir site var. O sitenin içinde insanlar canlı yayında soyunuyorlar, genç kızlar, ve para kazanıyorlar. Şimdi bu soyunup para kazanan, güya bir para mara da yok güzel kardeşim işte ah. Orada satış pazarlama organizasyonu aslında o. Bunu yapan, Türkiye'de bu işi yapan, hatta ben üvey annemle bile canlı yayında birlikte oluyorum diyenleri Armağan Çağlayan alıyor. Onların propagandasını yapıyor. İçinde ensest var, pedofili var, bilmem ne var. Ha bu arada Armağan Çağlayan'ın propagandasını yaptığı, soyunarak para kazanılan bu OnlyFans organizasyonu propagandasını yaptığı adam da İranlı ha bu arada. Onu diyorum işte. O da İran'dan Türkiye'ye gelenlerden. İran'dan kalkıyor Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de haydi kızlar soyunuyoruz, size şu kadar dolar bilmem ne falan diye kampanyalar yapıyor. O kampanyayı annemle bak birlikte oluyorum ve annemle şöyle yapıyorum diye. Bu kadar ağır rezilliğin dibini buluyor. Bu İranlı'nın da tanıtım propagandasını Armağan Çağlayan YouTube kanalında yapıyor. O YouTube kanalına da reklam, izlenme ve para yağıyor. Sistemi anladınız mı? İşte YSP denilen yeni marjinal, yani dezavantajlı gruplar siyasetinde burada konumlanacak PKK Türkiye'de. Bu sırada da eski HDP'nin işlerinin devam etmesi gerekiyor. O da CHP'yi, şu andaki CHP'yi HDP dönüştürecek. Sistem bu. O yüzden diyorum ki yeni CHP diye bir şey yoktur. Yeni CHP bildiğiniz eski HDP'dir. Ya böyle bir durum.